Herkese merhaba, ismim Hümeyra Şahin. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde intern doktorum. Geçtiğimiz Nisan ayında nefroloji departmanında stajımı tamamladım. Aslında Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde başladığınız ilk andan beri Amerika'da staj yapma olanağı olduğunu biliyorsunuz ve dördüncü sınıfa geldiğinizde Bilimsellik Komitesi sayesinde John Hopkins Üniversitesi'nde staj yapma imkanı kazanıyorsunuz. Benim sürecim de bu şekilde olmuştu. Dünyanın en iyi beş hastanesinden biri olan John Hopkins Üniversitesi'nde staj yapmak gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. E, alanında uzman doktorlarla klinik vizitleri attığımız ve hastaları birebir muayene etme şansı yakaladım. Bezmialem'de aldığım temel ve klinik eğitimler bunun için bir temel oluşturdu aslında. Özellikle internlük döneminde hastalarla birebir iletişim kurup muayene etmemiz gerçekten orada bana özgüven sağladı. Ve orada hastaları birebir muayene edip onlarla iletişim kurup anamnezlerini alıp notlarını tuttum. Yeri geldiğinde sunumlara katıldım ve sunumları birebir kendim de yaptım. Amerika'da stajımı bu şekilde tamamladım. Bezmialem'e John Hopkins Hastanesi'nde staj yapma fırsatı tanıdığı için teşekkür ederim.